Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda DJİ Mini 2'nin panoramik modlarını inceleyeceğiz. Nasıl bir görüntü elde edeceğiz ve bunları nasıl programlarda işliyoruz, bunları paylaşacağız. Şimdi ekran kaydına geçiyoruz. Buradan devam edeceğiz. 4K yazan video bölümüne gelip panoramik bölüme geliyoruz. Burada 360 derece, 180 derece ve geniş açı 270 derece çekimleri var. İlk olarak panoramik çekim yapacağız. Burada panoramik bölümü tıkladıktan sonra Start bölümüne basıyoruz ve çekim yapmaya başlıyor. Antalya'da doğa harikası bir yerdeyiz şu anda. Toroslar'da yeşil çam ağaçlarının içindeyiz. Çekim sonucunu sizlerle paylaşacağım. Şu an %84, %88 oldu şu anda. Çekim tamamlanmak üzere. %100 olarak şu an tamamlandı çekimimiz. Diğer bir çekim moduna geçiyorum. 180 derece bir çekim yapacağım. Biraz açımızı değiştirelim. Biraz daha şöyle bir açıdan çekim yapalım. Şu an çekimimize başlıyoruz. Şu an tamamlandı. Ve geniş açıyla bir çekim yapalım. Bu çekimleri nasıl 360 derece ya da diğer 180 ve geniş açıda işliyoruz? Hangi programları kullanıyoruz? Bunun devamında size anlatımını sunacağım. Şu an panoramik çekimle alakalı, yani panoramik çekim moduyla alakalı tüm çekimleri yaptık. Bu videonun yararlı olduğunu düşünüyorsanız ve daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız paylaş butonu ve beğen butonunu lütfen kullanın.
Çektiğimiz fotoğrafları uygulama üzerinde nasıl işlediğimizi ben anlatacağım. Öncelikle biz Theta isimli uygulamayı kullanıyoruz. Uygulama ücretsiz. Uygulamayı açtığımız zaman galerimizdeki fotoğraflara erişimine izin verdiğimiz için otomatik olarak buradaki 360 derece, 180 derece gibi panoramik fotoğraflar direkt uygulamaya geliyor. Daha önce işlediğimiz fotoğrafları da görüyoruz biz şu an burada. Bugün çektiğimiz fotoğraflardan birini uygulamaya atıyorum. Burada birçok seçenek var. Mirror Ball, Little Planet, Dual Screen, geniş açı ve bir de bu şekilde. Aynı zamanda hem animasyon olarak yapabiliyoruz hem de sadece fotoğraf olarak yapabiliyoruz. Sadece fotoğraf olarak kullanmak istersek eğer biz daha çok Little Planet olan seçeneği tercih ediyoruz. Çünkü etrafındaki nesneleri kürenin üzerinde 3 boyutlu şekilde gösteriyor ve daha hoş bir görüntü oluyor. Bu şekilde uygulamada fotoğrafı hareket ettirebilir, ona göre istediğimiz şekilde kaydedebiliriz. Ve aynı zamanda ters küre olarak da yapabiliyoruz bu şekilde. İstersek buradan fotoğraflarımıza filtre uygulayabiliyoruz veya arka plan ekleyebiliyoruz. Buradan kendimiz manuel ayarlar da yapabiliriz. Daha sonra dual screen kısmında da bu şekilde ekranı ikiye bölüp farklı yine böyle bir forma sokabiliyoruz. Bu şekilde ikili fotoğraf olarak yapabiliyoruz. Bunda da böyle standart bir kaydırmalı manzara diyeyim buna. Bu şekilde bir fotoğraf oluşturuyor. Animasyon kısmına geldiğimiz zaman da burada kare hızını düşürüyorum ben. Çok hızlı oluyor çünkü. Mesela 0.4 bizim için daha ideal görüntü akışı açısından. Diğer seçeneklere bakalım. Bu da bir diğer animasyon. Buradan yine kare hızını istediğimiz şekilde arttırıp azaltabiliyoruz. Tüm animasyonlarda. Bu da gökyüzünü daha konu alıyor. Face to face var.
Food seçeneği, Nature. Yani bunları uygulamayı yükleyip buradan deneyebilirsiniz. Hangisi gözünüze hoş gelirse onu kullanabilirsiniz. Yine animasyonlarda da filtre ekleyebiliyoruz. Arka plan değiştirebiliyoruz. Kendimiz manuel ayarlarını yapabiliyoruz. Veya buradan boyutunu ayarlayabiliyoruz paylaşacağımız ortama göre. Son olarak göstermek istediğim şey, kendimiz manuel olarak da bir animasyon oluşturabiliyoruz. Mesela benim seçtiğim fotoğrafımın orta noktası şurada gördüğümüz artı zaten. Bunu biraz yaklaştırıyorum. Daha sonra buradan kendim hareket ekliyorum. Görüntüyü hareket ettirerek animasyonumun ne tarafa doğru hareket edeceğini seçiyorum. Elimle kaydırıyorum görüntüyü ve bir animasyon elde ediyorum. Bir durak noktası ekledim. Şimdi tekrar devam ediyorum animasyonumu kaydırmaya. Yine bir durak noktası ekledim. Şimdi yine devam ediyorum animasyonumu kaydırmaya. Bu şekilde bir görüntü oluşturdum ben. Şu aşağıda çıkan play tuşuna tıklıyorum ve şu an oluşturduğum animasyonu izliyorum. Bu şekilde. İsterseniz bu şekilde finish deyip kaydedebilirsiniz. Ama ben şu an bunu kaydetmeyeceğim. Çıkıyorum buradan. Ben genelde bu otomatik ayarları kullanıyorum. Kare hızını düşürüp mesela bunu diyelim ki kaydetmek istiyorum. Üst tarafta isterseniz metin veya çıkartma ekleyebileceğiniz bir seçenek var. Veya üstüne bir fotoğraf ekleyebilirsiniz yine. Ben bunu da tercih etmiyorum. Standart bu şekilde kaydetmek istiyorum bunu. Buradan Share'a tıklıyorum ve galerime kaydediyorum. Save diyerek. Şu an video oluşturuluyor. Ve videomuz oluşturuldu. Hazırladığımız fotoğraf ve animasyonları bu videonun sonuna ekliyorum. Siz de yaptığınız fotoğraf ve animasyonları Instagram üzerinden bizle paylaşmak isterseniz Instagram adresimizde Biyerbulalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.